5 yıl önce Yifeng adında sıradan bir genç, Ölümsüz Yetiştirme Simülatörü adlı bir oyunu tam 90 saat aralıksız oynadıktan sonra ani bir şekilde hayatını kaybeder. Fakat ölüm onun için son olmaz. Ruhu oynadığı oyunun dünyasına reenkarne olur. Bu yeni dünyada bir ölümsüzün geliştirdiği özel teknik sayesinde insanlar sadece 3 dakika içinde ölümsüz olabilmektedir. Yifeng buraya ilk geldiğinde şaşkına döner ve ne yapacağını bilemez. Ancak kısa sürede şoku atlatır ve okuduğu novellerde bu tür olaylardan sonra sistem paneline sahip olup dünyada büyük işler başarabileceğini düşünmeye başlar. Tam da bu sırada hayalini kurduğu sistem paneli gerçekten karşısına çıkar. Ne var ki bu sistem alışılmışın dışındadır. Sistem Altın Parmak adında ne idüğü belirsiz, tuhaf görünümlü bir paneldir. Ona dünyada eşi benzeri olmayan dövüş sanatları teknikleri öğreteceğini söyler. Öyle teknikler ki boks, kılıç ustalığı, mızrak sanatı, dövme teknikleri, aklına gelebilecek her teknikte Yifeng'e tanrılarla eşit seviyede ustalık verir. Üstelik sistem ona 600 metrekarelik bir dövüş sanatları salonu da armağan eder. Yifeng sevinçten kendini kaybeder ve kendi kendine artık ölümsüz yetiştirmeye başlayabilirim diye bağırır. Fakat kısa süre sonra acı gerçeği öğrenir. Sistem paneli ona manevi köke sahip olmadığını ve hiçbir zaman elde edemeyeceğini söyler. Yani ne kadar isterse istesin asla ölümsüz olamayacaktır. Sayısız deneme yapmasına rağmen sonuç hep aynıdır. Sonunda bu gerçeği kabullenir ve sakin, sıradan bir hayat yaşamaya karar verir. Yine de sistemin öğrettiği tanrı seviyesindeki teknikler boşa gitmez. Yifeng salonuna öğrenci kabul etmek ister ama kimseyi bulamaz. Bunun üzerine öğrendiği teknikleri kitap haline getirip pazarda satmaya başlar. Bir gün ölümsüz tarikatlardan küçük bir kız bu kitaplardan birini almak ister. İşte asıl hikaye tam da burada başlar. Yifeng yıllarca ölümsüzleri tanrı gibi sanırken aslında onların kendi yanında sıradan insanlar gibi olduğunu fark edemez. Ölümsüzler ise Yifeng'i ölümlü hayatı tecrübe etmek için numara yapan ulaşılmaz bir ilah olarak görür. Yifeng bu yüzden tanıştığı tüm ölümsüzleri çiftçi, balıkçı ya da köylü zanneder. Oysa bunlar aslında kıtaları titreten güçlü varlıklardır. Kapısında dilenen katilleri işsiz güçsüz sanarken öğrencilerinin ülkelerin kaderini değiştirecek güçlere sahip olduğunu bile fark etmez. Absürt komedinin yoğun olduğu, yeri geldiğinde aksiyon ve maceranın da eksik olmadığı bu hikaye hem kültivasyon dünyasının ciddiyetini hem de yanlış anlamalarla dolu mizahını bir araya getiriyor. Bu webtoon'un adı Above 10,000 People. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.